Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım, herkese merhaba. Bugünkü videomu benzinli motor dönüşümünü yapacağım bisiklet için GPS üzerinden sinyali alıp toplamda gidilen hızı ve toplam kat edilen yolu, motor devrini ve bu devirle birlikte kontrol edeceğim e-turbo için PWM sinyali seviyesini ekranda görebileceğim bir yazılım kodladım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz kameranın yönünü değiştirip size göstereyim. Dışarıda yapmak zorunda kaldım. Evet, şimdi mesela şöyle ki bakın, mesela şu an için ben duruyorum, 0 kilometre olarak gösteriyor. Hareket etmeye başlıyorum. Hareket etmeye başladığım anda ne kadarlık bir hızla gidiyorsam bunu sayıyor ve bunu saymasının yanında toplam gittiği mesafeyi de bunu işliyor sürekli olarak. Ben bu cihazı kapattığımda EEPROM olarak hafızaya alıyor ve ben de toplamda mesela yaz boyunca kullanacağım motorlu bisiklet için kaç kilometre gittiğimi ve ne kadarlık bir mesafe kat ettiğimi görebileceğim arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bunu size göstereyim istedim. Şu an mesela durdum kapıyı açmak için. Bu arada bu sistemde pil seviyesini gösterme de var. Ancak şu anda daha ben pil için gerilim bölücü dirençleri bağlamadım. Onları da bağladığımda evden çekim yapacağım arkadaşlar. Sistem şöyle işliyor. Ben bunu size şöyle göstereyim. Şimdi ben buradan Arduino'nun reset tuşuna bastığımda Arduino'da turbo güç sistemi olarak ekranda yazıyor. GPS bulundu diyor. Şimdi GPS bulunduktan sonra bu şekilde ekranımı açıyor. Ve bu ekranı 3 kez açıp kapatıyor sonra GPS bulunduğuna dair. Eğer ki GPS çok geç bulunduysa ana ekrandaki gösterilen veriler aynı kalıyor. Fakat bir müddet sonra 3 kez yanıp sönüyor ve GPS bulunduğu ibaresi veriyor. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi nasipse yarın bu boşlukta motoru canlandıracağım. Motoru canlandırdıktan sonra onunla ilgili de çekimleri yapacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, esenlikle kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet, merhaba tekrar. Az önce çekmiş olduğum videonun devamı. Şu an bataryayı da Arduino'da yazdığım koda ilave et. Bakın şimdi burada 3.82 volt okuyorum. Şimdi ölçü aletine bakalım. Ne kadarlık bir sapma payımız var. Evet. Bakın burada 3.69 volt okuyorum. Şimdi bakın burada 3.67 volt okuyorum. Burada da 3.79 volt okuyorum. Arkadaşlar burada kullandığım dirençler hesapladım. 10 kilo ohm'a 4.7 kilo ohm çıkmakta normalde. Ama tabii bu dirençlerin bir tolerans değeri var. Bu direnç değerleri tamı tamına 10 kilo ohm ve tamı tamına 4.7K değil. Bundan kaynaklı burada ölçümde 0.2 volt gibi hatalar meydana gelebiliyor. Ama normal şartlarda ölçümü yapıyor. Hatta şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Ölçümü doğru yaptığında. Şimdi ben burada TP4056 şarj modülü kullandım. Şimdi şarja takıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ben burada şarja taktığımda 4 volt 3.98 volt dedi. 4.2 voltta sabit kalacak tabii ki çıkış. Ama ben de bunu düzgün bir şekilde hemen hemen ölçebildim. Şimdi dilerseniz aynı şekilde şu kısma bir bakalım.
Bakın şimdi burada da 3.80 volt okuyorum. Burada da 3.98 ile 4 volt arasında okuyorum. Yani 0.2 voltluk bir fark var görüldüğü üzere. Ama düzgün bir şekilde çalışıyor. Sağlıcakla ve esenlikle kalın.